Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şimdi kışlık marul dikimi için yerimizi hazırlıyoruz. Şöyle göstereyim size. Buraya dün yaş tavuk gübresi aldım. Tavuk gübresi almamdaki amaç, tavuk gübresinde normal hayvan gübresine kıyasla daha çok azot oranı daha yüksek. Şöyle parça parça dağıtıyorum bunu. Bunu yaş alıyorum bilerekten. Siz bunu alıp bitkilerinizin dibine koymayın. Bitkileri kurutursunuz. Ben bunu şey yaptıktan sonra, serdikten sonra şöyle göstereyim. Çapa makinesiyle kazıyorum. Şu hale geliyor. Bu hale geldikten sonra tekrar bir tarım kireci uygulaması yapıyorum. Tarım kirecini döktükten sonra bir hafta bekletiyorum. Bir hafta sonra tekrar kazıyorum ki diktiğim bitkileri yakmasın azot. Otları bilerekten bırakıyorum. Şöyle oluyor. Burası da aynı o şekildeydi. Otlar da organik madde açısından zengin. Bu şekilde dikime yer hazırlıyoruz. Şöyle marullarımız hazır. Şöyle göstereyim. Kendi üretimimiz marullar. Evet arkadaşlar. Tavuk gübresini de çok kokuyor. Yaş. Şimdi şunu kazalım. Akşam oluyor. Size bunu marul arazisinin hazırlanışını kısa bir videoyla göstermek istedim. Fasulyelerimizin bir kısmını hasat ettik. Geç dikim fasulyelerimiz. Bunlar şöyle yeşil olanlar, geç olanlar döküme devam ediyorlar. Biz de bir yandan marullarımızın yerini hazırlıyoruz. Bakalım inşallah güzel bir sezon geçecek. Herkese hayırlı sezonlar arkadaşlar.